Anne,
Buraya gel Basant, hadi otur. Anlat bakalım, peder ne dedi? Heh? Söyle hadi. Bebek töreni için hangi gün uygunmuş?
yarından sonraki gün dedi.
Öyle mi? Duydunuz mu? Bütün tanıdıklarımıza haber verin. Anandi'nin ailesine de haber vermeyi unutmayın.
Tamam anne.
Yüce Tanrım, onlar çok zengin ve güçlü bir aile. Ve benim kızım bu aileye gelin gidiyor. Çok korkuyorum. Umarım ona ailenin hizmetçilerinden biri gibi davranmazlar. Şuraya bakın. Biz bu aileyle asla boy ölçüşemeyiz. Acaba hediyemizi beğenecekler mi?
Bu tören bile onların ne kadar zengin ve güçlü bir aile olduğunu gösteriyor. Biz onlarla asla boy ölçüşemeyiz.
Anandi hakikaten şanslı. Endişelenecek bir şey yok. Anandi'yi istemek için onlar bize geldi değil mi? Biz onların ayağına gitmedik ki.
Evet. Haklısın ama yine de...
Anandi böyle bir aileye gelin olduğu için sevinmeliyiz. Anandi burada mutlu olacak.
Kocanın ailesi çok zengin. Burada yaşamaya başladıktan sonra bizi unutacak mısın?
Buraya gelirken sizi de yanımda getiririm. Hem böylece sizi unutmamış olurum.
Merhaba Bay Kacan. Hoş geldin.
Merhaba Bay Bayron. Gel kızım.
Hayır hayır gerek yok. Lütfen. <laughs> Sumitra. Bu taraftan.
Tatlım, selam ver.
Hayır dur, gerek yok. Neden burada bekliyorsunuz? Yanımıza gelsenize. İstersen sen de gelebilirsin.
Hayır, ben burada kalacağım.
Tamam, nasıl istersen. Burası artık senin evin. Gidelim.
Kesariya Balamu Avo.